Bak arkadaşlar, babam yanında. Su balonu yaptık. Burada dur, dur baba. Şurada balonu var. Şimdi fırlatıyoruz. Baba sen bir tut. Aşağı göster lan. Aşağı göster. Çünkü fırlatacağız ya. Baba ver. Ben yapayım. Aşağı göster. Gözüküyor mu?
Hı hı.
Patlamadı. Arkadaşlar bir dakika ben geliyorum. Videoyu durduralım. Videoyu istiyorsan tipine göster. Arkadaşlar. Bu balon.
Biraz daha sıkı sıkı bağlayalım mı? Dur. Tut şunu.
Tamam. Babam. Ay. Ya o balon nereye gitti?
İki tane oldu.
Bibi'nin yumurtasına
Dur dur.
Tamam tamam tamam.
Ama bu patlamaz daha. Şöyle yapak dur.
Dur dur. Üçüncü gelecek. Üçüncü geliyor arkadaşlar.
Dur göster. Önce.
Üç tane var. Ben fırlatıyorum. Arkadaşlar fırlatıyorum. Cama göster. Aşağı göster yani. Uy, ne güzel.
Hadi gel.
Yani babamın YouTube kanalına bakın.
Çaydanlık sesi, o çatal sesi.
Evdeyim şu an. Onu daha demin yukarıdan fırlattılar.
Şu kadar diyorum ya. Merdivenden inerken son adımı kaçırmak nasıl hissettiriyor?
Nerede lan?
Uçurumdan düşmüşüm gibi hissettiriyor. Ve bazı merdivenlerde bu böyle farklı. Böyle ayağını atarsın, o röntgenler gidersin. Merdivenleri düzgün yapın. Annemi aradım sordum. Bize gelen hediye havalı çikolata. Başkasına hediye etmeyin.
Neyse görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like da atın. Dislike atmayın.
Dedim ki ben yaşamam. Eğer evde
Kalbim şöyle yapıyor yoksa.
ayrıca ne var yani, hediye edilecekse gider yenisini alırız zaten.
Yok ben ağlayayım diyor.
Ama deyince vücudum kapanıyor. Evet abi.
Hadi görüşürüz.